Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır gelmiyordu biliyorum video. Ama bugün üzerimden de anlayacağınız üzere bugün cumartesi ve derbi var. Ben de dedim uzun zamandır yapmıyordum. Dedim yapayım dedim. 2 yıl geçti. O videoda en çok izlenen videom, gidip en popülerden bakabilirsiniz. Ben şimdi kadroları paylaşacağım. Şöyle, hatta ben okuyayım isterseniz size. Galatasaray'ın 11'i şöyle. Muslera, Donk, Marcao, Saracchi, unuttum diğerini. Lines, Taylan, Arda, Belhanda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi. Emre Kılınç, Onyekuru. Fenerbahçe'nin ilk 11'i göstereyim şöyle. Altay, Salahi, bir dakika ben bakacağım. Serdar, Caner, Sangare, Sosa, Ozan, Mert Hakan, Samuel, Enner Valencia, ileride de Samatta. Ben bu maçın, yani izleyeceğim bu maçı. Yani ben büyük ihtimal yani ya Mesut'u da almadılar bildiğiniz üzere. Galatasaray'da birkaç oyuncusunu almadı. Genellikle sadece oynayabilen yeni gelenlerden. Onyekuru'yla Galatasaray'da yeni gelenlerden sadece yeni gelen Mustafa ile Onyekuru oynayabiliyor. Fenerbahçe'de de sadece Samuel ve Salah'ı oynayabiliyor. İki kişi şu an zaten Mesut yedekte bildiğiniz üzere Mesut Özil. O yedekte, onu da benim bence tahmini skorum 1-1 gibi geliyor bana. Hayır Vikem kapanma. Vikem olamaz. Heh, tamam kapanmadı. Dediğim gibi skor 1-1 gibi geliyor bana. Ama yani bilmiyorum ne olacak şu an skor. Ama yani hayırlısı olsun. Güzel derbi izleyeceğiz. Türkiye'nin en köklü iki kulübünün derbisi. Hayırlısıyla diyorum. İki takımı da seviyorum. Ama Galatasaraylıyım. Yani hangisi kazanırsa bilmiyorum ama Galatasaray kaybederse yarıştan kopacak. Bu arada altında da şöyle Galatasaray şeyi var. Göstereyim. Altında da var. Onu göstermeyeceğim. Artık arkadaşlar şöyle video düzenimiz şöyle olacak. Ezan okunuyor. Bir dakika ben buradan sonra açacağım. Evet şu an ezan bitti. Ben şimdi maç üzerine konuşacağım. Maç üzerinde iki takım da şu an formda. Yani iki maçtır iki takım da kazanıyor. Galatasaray kaybederse yarıştan kopabilir ama Fenerbahçe kaybederse yarıştan kopmaz. Çünkü lider ve arada 3 puan var. Fenerbahçe kaybetse de kazansa da yarıştan kopmuyor. Ama kazanırsa Galatasaray kopabilme ihtimali var. Ben öyle düşünüyorum. Ama maçın skorunu şöyle yazacağım. Elime de kalem aldım.
Maçın skoru 1-1 diyorum ben. Ben maçın skoruna 1-1 diyorum. İddiaya girmeyeceğim. Yani o videomda iddiaya girdiğimde kaybetmiştim. Herhalde Beşiktaş mı ne kazanmıştı o derbiyi. Böyle videolar gelecek. Bu arada ben kapattım da. Hayır hayır kapanma. Ha. Kapattığımda demiştim video düzeni hakkında. Video düzeni yani son bir hafta kaldı öğrenciler için, okul açılması için. O arada videolar gelmeye devam edecek. İnşallah atabilirsem ki burada Allah'tan yorumlara açık değil, beni düzeltirlerdi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sizi seviyorum. Aradan 3 ay geçti Colt Gameplay videosundan. Yani uzun zaman sonra Mobizen'i açmaya yani unuttum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. İnşallah siz de izleyebiliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.